Merhaba arkadaşlar, gazeteci Yunus Aydın'dan okullar ile alakalı çok önemli açıklamalar geldi. Uzaktan eğitime geçilecek dedi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki Yunus Aydın'ın yaptığı açıklamalar 3 dönemdir doğru çıkıyor okullar ile alakalı yaptığı açıklamalar. Yani kaynağı şu anda güvenilir diyebiliriz aslında. Baktığımızda Fahrettin Koca'nın açıklamaları sonrası haberinin arkasında mısın diye soranlar oldu. Yani uzaktan eğitim haberinin arkasında mısın diye soranlara Yunus Aydın adlı gazeteci evet hiçbir şüphem yok uzaktan eğitim gelecek dedi yaptığı açıklamalarda. Aynı şekilde yapılan açıklamalarda 11'inde kesin uzaktan eğitime geçilecek diyen sayfalar dedi ve Fahrettin Koca açıklaması sonrası sizlere attı dedi suçları ve sizlere en doğru haberi aktaracağım derken de şunu açıkladı. Dünkü kabine toplantısında biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan okulların kapanmayacağını söylemişti. Ancak kabine toplantısında öyle söylense de uzaktan eğitimin geleceğini söyledi Yunus Aydın yaptığı açıklamalarda ve hiçbir sıkıntı yok dedi. Uzaktan eğitim bu kabinede gelmeyecek demiştik zaten sizlere. Yani önümüzdeki kabine toplantıları daha önemli bu konuda. Yunus Aydın adlı gazeteci yaptığı açıklamalarda bugünkü yani dünkü kabine toplantısıyla alakalı sonrası uzaktan eğitim gelmeyecek dedi. Ancak gelecek toplantı öncesi yani bir sonraki kabine toplantısı öncesi sizlere burada bayram havası yaratacağım dedi ve içiniz rahat olsun dedi yaptığı açıklamalarda. Peki bu ne anlama geliyor? Yani önümüzdeki kabine toplantısında uzaktan eğitim kararı mı gelecek? Bunu şu anda bilemiyoruz. Bunu vaka sayısı belirleyecek. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dediğimiz gibi bu sadece bir açıklama. Resmi açıklamalara bakarsak tabii ki biz sizlere resmi açıklamaları da bu tarz açıklamaları da aktaracağız. Görüşmek üzere.